Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakiyemiz 50.000. Bakiyemiz 50.000 ama 1000 liralık masalara geçmeyi düşünmüyorum. 250 de değil ama 500'den gidebiliriz. Bir de boş bir masa bulursak. Hızlı masaları tercih etmiyoruz. Oo, bir masa var. 500'lük ve boş. Hadi seni seçtim. Hi lady.
Hello, welcome. Bets are open for you. Thank you for joining me. How are you?
Thanks, I'm good.
No more bets. I wish you good luck.
Dünkü gibi 5 dakikada koysak ne güzel olur değil mi dostlar?
9 for the dealer. What would you like to do with 8?
2'de 0'la başlıyoruz galiba. Yer 19.
Hit on 8. It's now 18. What's next? 10. Hitting on 12. It's now a 20.
Oo, güzel.
Very good.
Birini kurtardık. Biri kayıp galiba.
10. Dealer now shows 19. Compliments by one winning hand.
Yani.
Thank you for the game.
Dostlar, hedefimiz %20 desek 5, 5, 10, 50, 10, 61.
Bets are open.
Hedefimiz 61.000 TL dostlar.
No more bets. Thank you.
Bir 9.
10 for the dealer. 18.
Buradan renk aldık.
Compliments to the push. What's your choice?
18 kalsın, 15'e çekelim.
10 on 18, hitting on 15.
Patladı.
Now it's 20.
Oo.
Very good.
Güzel, sevdim bu masayı.
You stand. Dealer now shows 17.
O 2'de 2 yaptık.
Congratulations, 2 winning hands.
Harika.
Thank you for the game. Bets are open. No more bets. Good luck.
7, 7, kız.
2 for the dealer. What's your choice on 13?
10 geleceğini düşündüğüm için 13'e çekmiyorum dostlar.
13 is stand. Double down the level 1 card only 21.
Harika.
Beautiful. Dealer shows a 7.
17 mi?
17. Compliments, 2 winning hands. Thank you for the game.
Güzel.
Bets are open.
Devam.
No more bets. Thank you. Queen for the dealer. It's 12. It's your choice. Hit on 12. 21. Beautiful.
Şaka mı bu ya?
Dealer shows 12 and 19.
Harika. Harika.
Congratulations. Thank you for the game.
Dostlar ne çeksek ya elimiz 20 ya 21 oluyor. Daha patlatmadı.
Bets are open.
Neyse biz yine de tahtaya vuralım da. Yanları böyle biraz arttırmak istiyorum.
No more bets. Thank you.
Bir bal...
7 for the dealer.
Oo güzel. 25 katı. 25 katı harika.
Compliments for the perfect card box score.
Harika.
Compliments. What's your choice on 17?
Şuraya da bir... Neyse neyse. Güzel.
Stand 17 here on 12. Oh, that's the cutting card. Should change after the 12, now 15.
Böyle içime doğan ellerde yanları yükseltiyorum ve yan geliyor ya.
What's next?
Verdiği hazzı anlatamam dostlar. Normalde oynam...
Here again.
Ha, patlattı.
Too many. Hit on 13, 17. What's next?
Peki ya. Zaten bir tane 17'miz var. Ki ben yerin zaten 20 olduğunu düşünüyorum.
Here on 17. Too many.
Ablacığım öyle bakıyorsun da yani.
Dealer shows 13, 20.
Hadi be.
Thank you for the game.
Kısmet. Yerin 20 olduğuna çok kilitlenmiştim.
Was that a misclick?
Neyse problem yok.
Bets are open. It's time for a shoe change.
Çekmesek diğer ikisi de kazanıyormuş. Neyse problem yok. Yanları yine yüksek tutalım. Yeni deste. Ha, şey diyecektim dostlar. Normalde az önce oynama tarzımız pek mantıklı değildi. Çünkü ortaya 500 koyuyoruz.
Thank you.
Yanlara 250-250 koyuyoruz.
No more bets. Good luck.
Yani eller gelse bile kâra geçirmiyor. Ama işte arada içimize doğan ellerde
King for the dealer. What's your choice on 17?
denemekten zarar gelmez.
Stand here on 13. It's now 19.
Şimdi 20 açacaksın değil mi?
You stand. The dealer shows a 20. Thank you for the game.
Keşke bir önceki eli çekmeseydik de.
Bets are open.
Nereden bileceksin ki? Devam.
No more bets. Thank you. 2 for the dealer.
Asma.
You have 9 on your first hand. What would you like to do? Double down. One card only. It's now 19. How about 8? Hit on 8. It's now 11. What's next?
Harika. Şimdi bir 10 lütfen.
Here again. 20.
Fena değil.
You stand. I wish you good luck. Dealer shows 4, 10, 18.
Yapma be. Yapma be. Ha, güzel güzel güzel.
Congratulations. Two winning hands in this round. Thank you for the game.
Güzel. The best table ever.
The bets are open.
Hi bro. <laughs> Hi bro. <clears throat> Serkan, bizi mi izliyorsun yoksa? <laughs>
No more bets. Good luck.
Yapma be.
7 for the dealer.
Şuraya bir blackjack versen fena olmazdı bence.
What's your choice on 9?
Bu el biraz riskli. Çünkü buraya 10 gelmezse
Double down. One card only. Now it's 15. 5-15. What's your decision?
Bir 6 daha var mı arkasında?
Double down as well. One card only, that's a 15.
Bir 6 daha var mı? Tabii ki de yok.
Wish you good luck. Dealer shows 14.
Kötü oynadık bu oyunu. Hadi bir 10 çek be.
<laughs> Oh, two main.
Harika.
Congratulations. Two winning hands in the game, two winning double downs.
Harika.
Best of luck next round.
Harika.
The bets are open. Thank you.
Güzel. Devam.
No more bets. Eight for the dealer.
Sinek.
All right, insurance offer zero.
Of güzel. Güzel. Hem 25 katı hem 5 katı. Harika.
Compliments for the flush and perfect pair.
Hadi gel bir de sigorta yapalım. Çok güzel oldu dostlar. Hedefimizi tamamladık.
Apologies.
Bir de blackjack açarsan parayı da geri vereceksin.
There is no blackjack for dealer. What's your choice on 6?
Keşke bir de blackjack açsaydın ya.
Hit on 6, now it's 11.
Ha, güzel. Bir 10 verir misin oraya?
Hit on 11, 18.
Keşke 10 gelseydi ama neyse.
Stand, stand, dealer shows 18. It's a push on box number 3.
6900. Hedef 61.000 demiştik.
Thank you for the game. Bets are open. Thank you.
Yazamıyorum ama teşekkürler hanımefendi. Güzel. Güzel. Dün şansımız döndü herhalde dostlar. Bugün de hızlı bitirdik. Güzel. Böyle olsun. Canımı yiyin abi. Fark ettiyseniz bir el bile devam etmedim. Niye devam etmedim? Normalde hani adettendir deyip bir el daha oynuyorduk ya dostlar. Onu biraz değiştirmeye karar verdim. Nasıl değiştireceğim? Slottan çok kaybeden, yani kaybediyorsunuz. Çünkü yorumlarınızı anlıyorum. Dostlar, yüklediğiniz tüm bakiyeyi slotlarda harcamayın. Lütfen. Slot benim nezdimde nasıl oynanır? Mesela bugün 50 ile başladık. Hedefimiz 61'di. 61 olduk. Doğru mu? Doğru. 648 liramız fazlamız var. Acaba 600 liralık alınabiliyor mu? Sadece 600 liralık alacağım. Ne verdiği önemli değil. Sadece bir el deneyeceğim ve çıkacağım. Kulaklarınız patladıysa özür dilerim. Bak 750'yi bile denemeyeceğim. 500'lük bir tane alacağım. Deneyelim bakalım. Slot oynayacaksanız böyle oynayın dostlar. Paranızı kazanın. Tamam, anlıyorum. Belki görseller ilginizi çekiyor. Ama kazandıktan sonra artıdaki paranızla oynamanız bence daha mantıklı.
Ne verdi? Ekstra spin, ekstra spin. 3, 13, 18, 21, 22, 24, 44, 45, 46, 50, 62, 65, 66, 67, 68, 100. Aşağı yukarı 100 lira var şu an. 120. 155 lira falan olması lazım aşağı yukarı şu an. Ki 500 liralık almıştık. Zarardayız yani. Bir ekstra geldi. Düşünsenize yalandan şurası <laughs> geliyormuş. Harika olmaz mı? Ama beklenti olarak öyle bir beklentim yok. Oha. Yalnız beklentimiz yok dedik de. Bir ekstra daha geldi. Yalnız burayı beklerken burası da olacak galiba. Hadi bir ekstra. Hadi be. Şurası da olsa ne güzel olurdu. Tabii ki de en kötüsünü verdim. 500 yatırdık. Kaç aldık? 403 lira. Zarar. Bunu deneme için yaptım dostlar. Hatta bununla alakalı bir anket de yapacağım. Eğer mesela kârda kapattığımız günlerde böyle en ufaktan oyun sonu çevirmemi istiyorsanız evet, istemiyorsanız hayır diyebilirsiniz. Bunu niye yaptım? Dediğim gibi dostlar, tüm kasanızı slotta eritmeyin, kaybetmeyin. Eğer zevk alıyorsanız öncelikle paranızı kazanın. Hedefinizin üstünde kalan 300 lira olur, 500 lira olur, onunla oynayın. Böyle bir nacizane kendimce bir Fikir vermek istedim size. Çünkü yani duyuyorum, söylüyorsunuz, siz yazıyorsunuz, tüm paranızı eritiyorsunuz. Üzücü, yapmayın. Neyse, <laughs> bugün de harikaydı. Dün zaten harikaydı. Güzel. 1 milyona doğru adım adım ilerliyoruz. Aman nazar değmesin. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bol şanslar. Hoşça kalın.